Akali'de yıldırım yok, o yüzden biraz daha rahatım. Challenger kaç LP sonrası? 300 falan var. Kalkan darbesi de güzel. Annesini aldı, maaş etmiş, LoL'de hesap kasıp satmaya başlamış Ronaldo.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Smolder tapta free stack kasacak sanırım. Yani matchup'ı ne kadar iyi bilmiyorum ama. Tab hediye eden kişinin rozet kalıcı mı oluyor? Kalıcı oluyor sanırım. Aa, cool başlamış bir de. Tırpan başlamış. Yapma be. Okey. Ya çok fazla aslında kötü olmadı. O kötü. Bu bayağı kötü. Güzel. Base atmıyor. Çok clean. Oğlum biraz girseydin ya. Hemen bu kadar korkmasaydın. Harika. Öldürmem seni, merak etme. Ya abi iğrenç Q'lar atıyorum da neyse, Allah'tan sıkıntı yok. Red buff için önemliydi bu bence. Red buff'ım var ya, kalabilirim bence. Güzel. 1. Oo, NT NT NT. Ay ay ay, Diana Diana. Nice hocam, nice. Akali'ye dikkat etsin, no F. Bolulu oyunuma geldi. Bir anda YouTube videosu mu yoksa? NT. Güzel takas attık yine bu arada. Abi ya hep ucundan kaçıyor ki. Çok yavaş oynuyor. Tamam gel senin de Q'nu yiyelim hadi. NT.
Gelecek mi? Kahpe oyun. Bu oyun kahpe bir oyundur. O Q nasıl çarpmaz ya? Ha, anti. Top'ta Smolder'in durumu çok iyi gözüküyor şu an. Siteyi atmış. Tırpanı 10 numara. Lane'de ölmüyor. Mükemmel o yüzden. Yani şu an aslında hem mid game'imiz, early game'imiz çok iyi. Burada skor çıkarsa çıkması da olur. Şu an hem biz güçlüyüz, hem bot lane'imiz normal, hem top'ta Smolder sürekli kasıyor. Koreli base'i. Adama Q atmadım bilerek ultiden sonra. Flash'ı vardır, E atar bir şey yapar. Q'm değmez, boşa kalmayayım. Stun yemiş gibi durmayayım diye. Ama şey olmadı. Çok korkak oynuyor ya. Ama haklı da zaten. <laughs> Abi, karma çok anti, neyse. Arkadaşlar sponsorumuz Hesap.com.tr ile RP'lerinizi uygun, hızlı ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Ayrıca 16 Ekim'den 30 Ekim'e kadar Riot app'inlerinde bonuslar mevcut. 30 Ekim'den sonra Riot Games app'inlerine zam gelecek. Aşağıdaki linklerden kayıt olduktan sonra sağ üstten çekilişler kısmına gidip oradan istediğiniz bir yayıncıyı takip edip takip ettikten sonra da onun çekilişine katılabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Karma olmayaydı burada şansları yoktu. Sıfır. No joke suspect script. Abi ultim yok. Bu ne? Abi minyonlar içe eğinlere atıyorum, göremiyorum ki. Takımın durumu kötü dostlarım ama şu an yani kötü değil de bir tık geride kalmışlar. Kombolarımız çok iyi. Yani hem Neeko var hem Diana var. O yüzden Smolder da sürekli gene stack kasıyor. Bu oyuna ümitsizlik bağlamanın hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı. Sadece Serpent lazım. Onu bana kitleyecekler sanırım. Emin değilim.
Geri zekalı seni. Geçen elde oyunumuzu batırdın. Bu elde gene aynı şekilde devam ediyorsun. Evet, Akali kasmış. Harika. Yok, çok kaçtı. Aynen. Bunu alabilir miyim acaba ya? Yok abi. Böyle bir şeyler deniyorum çünkü takım bir tık satıp oyunu batıracak gibi hissediyorum. Ya alamıyorum. Drake side'ı falan olsaydı alırdık da Drake yok ki. Adamlar direkt buraya gelecek. Bolulu satmak zorundayım ya.
My bad, my bad, my bad.
Yani zorunda olmasam hayatta satmam. Ama mecbur. Evet. Nice hocam.
Kaçar bence. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi herkese yardım edemiyorum ki. Nasıl yetişeyim herkese? Biliyor biliyor. Yo ya Rift. Bırak kuleyi muleyi. Direkt Rift abi. Last wave push item alıp ondan sonra bakalım takımı taşıyabiliyor muyuz? Çünkü Bolulu benimle oynayacaktır. Diana'mız da var. Smolder da artık yavaştan güçleniyordur. Bir şeyler olabilir dostlarım. Tak tak. Bir tane de bundan alalım. Devam. Drake fight'ını şu an kazandırtabilirim. Gücüm var. Keşke flash'ım olsa bir tane de. Çok deep. Çok deep. Güzel dodge. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Orada vision'ı var belli onun. Nice hocam.
Oğlum bizim Yasuo kim lan? Bizim Yasuo kim? Yasuo kim lan bizim?
Bu maçı biz kere atacağız dostlarım. Yani gücüm var ama fokus yer miyim acaba? Yesem ne kadar sıkıntı olur. Serpent ben mi almalıyım bir de? Serpent çok sıkıntı çıkaracak bize çünkü ona %100 eminim. Atakan fight'ı var. Anti ya. Atakan'ı kaybetmemiz çok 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 sıkıntı olmaz bence. Yasuo ile genelde hep aynı itemleri çekiyorsun. Neye göre değiştiriyorsun? Pek anlamıyorum. Açıklayabilirsin. Yani bu istisnalar ne zaman oluyor? Hep aynı itemleri çekmiyorum ya. Zaten startın genelde belli oluyor. Mahvolmuş ya da Kraken'den başlıyorsun. Shieldbow başladığım nadir. Çok da başlangıcı farklılaşmıyor ya. Birkaç tane item var sadece. Bize Serpent lazım. Bu kötü. <laughs>
Uy. Uy. Geliyorlar, geliyorlar.
Bütün summoner spelllerim gitti. Çok kötü oldu. Ben flash attığımda aslında gecenin kıyısını bozduğumda hortum değerse şey yapacaktım. Nice hocam. Güzel güzel. Gayet güzel fight. Counter'lıyım, ne olur ne olmaz Q ultisini. Damage çok çıkmasın. Gene harika. Buradan kayarak gidebilirim. O da tuttu. Güzel. Bayağı darbe vurduk. Ebedim bitti. Last Drake bu arada önemli. Yani ruh çok kötü olsa da gene de Last Drake ruh önemli dostlarım. Smolder'ın durumu da çok iyi. Bir tane front eşyası lazım bana sanırım ama Akali falan çok vuruyor. Kostüm güzel ya. Kostüm iyi. Oynatıyor. Bir ferahlatıyor.
Gerek yok babacım, bak çok çok şımarıyorsun. Aşırı şımarıyorsun. Boş yere şımardılar ya. Vallahi mis gibi dönüp alabilirdik Neş'i. Reis'e hız lazım. Hız verelim. Nasıl bu kıramıyorum ya? Baba ultin yok ya ona göre. Güzel. Çok iyi. Neeko da geliyor. Bu sefer fark etmeyebilirler de bir tık geç mi attı sanki ya? Nasıl korkuyor var ya. Go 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 go. Ama reis sakin. Gecenin kıyısı var adamda. Fark etmedi herhalde. Olur ya.
Oğlum knock-up'lamıyor lan. Nasıl knock-up'lamıyor?
Ya da bozup mu acaba ultisini zıplattırmaya çalıştı? Roket kemerle. O da olabilir. Benim yaptığım gibi. Garip pozisyon. Gene iyi ama. We need Serpent değil mi? Değil mi dostum? Yani ben mi alacağım onu? 1.6'sın hani. Belki bir işe yaramak için almayı düşünebilirdin. Neyse ki iyi. Smolder almış. 13-3 skorumuz falan iyi ama bir tık kırılganım ya. Ama bu kırılganlığı bozmayalım. Dur dur. Maksimum agresiflik yapalım. Tanklık yerine agresifliği arttıralım. Adamlar geldiğinde direkt ölsün. Çünkü GA'ye de gidebilirim buradan. GA bayağı iyi item olur burası için. Burada birini yakalarsam. Güzel. Biraz yavaş oynuyorum bilerek. Ulan bunlar niye tek sıra ya?
Okey. Uf. Uf. NT. Huge.
Oo. Yakındı. Q düz vuruş atsam Akali de ölüyordu herhalde. Maç YT'ye gider, like abone isem YouTube. Like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlarım. Daha bu play'in üstüne. Baba daha ne yapsın? Baba daha ne yapsın dedik, bir anda shutdown gitti. O yüzden şom ağzımızı açmıyor. Nice hocam. Oo, bayağı solo carry attık ya bu maça. Temiz. Şu GA bise çok rahat diyeceğim. Bir de flash lazım bana. Biraz farm lazım. Hem burayı hem iki tane dalga alsam, kılıcı satsam sanırım bitiyor ya. Buna keşke vurmasaydı ya. Tamam, 1-3-1 yapabiliriz bu arada. Yani Smolder ölmeyecekse. Ben okeyim. Bence kesemez onu. Kesti la. Ah be oğlum, enti ya. Kuleden çıkamadım ki ya. Kuleden çıksam.
Ah. NT ya. NT NT.
Huu. Hem kuleden çıkamadım. Çıkarken EQR denedim. EQR'yi de atamadım. O da bayağı sıkıntı oldu. Ya maçı kaybedeceğimizi açıkçası düşünmüyorum. Çünkü Nash'e kadar gene doğacağız. Ve ekstradan Smolder çok iyi durumda. Diana kombosu var. Neeko kombosu var. Sadece Neeko'nun flash'ı gitti. Bu kötü bir tık. Onun dışı ben maçı gerçekten kaybedeceğimizi pek inanmıyorum. Kimya ruhu kötü mü? Ya şu kompa kötü. Çünkü bunun yaptığı neydi? Kalkan bir şey miydi? Kalkan shield, heal power'larını yapıyor. Tenacity fena değil de rakip için yani gene fena değil ya. Bu shield falan işte Karma mesela bizde olsa o zaman güzel olabilirdi. Karma, Ivern böyle takımlarda felaket iyi oluyor. Red buff'ı bize de verseydi ayıp etti bir tık. Çok uzağım be reisim.
Bunun niye kalkanı bozulmadı? Bu arada wave'e gitmeye gerek yok. Var mı? Diğer wave'i bitirmeyi düşünüyoruz. Gene ultim var. Biraz rahatsız edelim herifleri şöyle. Hiçbir şey olmaz. GG. GG YouTube! İnanılmaz güzel oyun. GGVP. Gayet clean'di. En azından önceki oyunun LP'sini telafi etmiş olduk. 10 numaraydı bence hocam. GGVP.